Başla.
Doğamızı kimler kirletiyor?
Alayım mı ben mikrofonu? Alayım. Doğamızı bizler insanlar kirletiyoruz. Nasıl mı dersen, bilinçsizce çöplerimizi çevremize atarak, fabrika veya
İklim değişikliğini önlemek için neler yapıyorsunuz?
İklim değişikliğini önlemek için çevremize zarar vermemeye çalışıyoruz. Etrafa çöp atmamaya çalışıyoruz. Doğal afetlere karşı bol bol ağaç
Doğa kirliliği ve canlıların yok olmaması için sizce neler yapabiliriz?
Çevreye pil, naylon poşet gibi atıklar ve benzerleri atılmamalıdır.
Çok teşekkür ederim. Eskiden havalar soğuk oluyordu. Şimdi ise kış çok soğuk olmuyor. Neden?
Küresel ısınma yüzünden.
Küresel ısınma nedir ve sebepleri nelerdir?
Küresel ısınma atmosferimizin delindiği için güneşin daha hızlı, daha hızlı gidiyor. O yüzden atmosferimizi derece şeyler kullanmamalıyız.
Doğayı nasıl koruyabiliriz? Ağaç dikerek, çiçekler dikerek, zarar vermeden doğayı koruyabiliriz.